Geçmişi konuşmayacağım. Ama geçmişi de unutma.
Bir kadını yakından tanımak istiyorsanız onun karakterine bakın, özel hayatına değil. Teşekkürler.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında.
Dark, can you fix a broken? Can you feel my?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kürşat Juan. Alayına klibinin backstage'inde karşınızdayız arkadaşlar. Kürşat zirveye yakın.
Yapma lan ajitasyon. Her günüm atraksiyon. Bitmedi kondisyon. Bambaşka bir yol bizdeki vizyon. Olamaz imitasyon. Yok bize limitasyon. Olayım dominasyon. Al ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon.
Beni hiç aldattın mı?
Evet.
Beni seviyor musun?
Hayır.
Y S F C'yi seviyor musun?
Evet.
Benimle evlenecek misin?
Hayır. Seni ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Hiçbir gelişim şu an yok. Bu konuda kıyafetlerini
Yokuşta bedenim hep yara bere, şimdi bu son değil, içtiğim arabada binlik daha var. Yeni oyuncağınla sana mutluluklar dilerim. Sayende geçmişten geleceğe döneceğim. Giremem aralarına. Neden beni aramadın?